Şimdi elektrik alan sorularını çözebiliriz. Evet, elektrik alan sorularıyla devam ediyoruz. Birinci sorumuz, K ve L yüklerinin oluşturduğu sistem ile M, N yüklerine oluşan sistem birbirinde etki alan dışındadır. Buna göre L ve N yüküne etki edecek olan elektriksel kuvvetler ile bu yüklerin bu noktalardaki elektrik alanlarının yönlerini çiziniz demiş. Arkadaşlar elektrik alanlar nasıl oluyordu? Artı yükten dışarıya doğru çıkıyordu, eksi yükten de içeriye doğru giriyordu. Bu durumda hemen gösterecek olursak arkadaşlar. Evet, artı yükten dışarıya doğru elektriksel kuvvet, bakın iki artı yük birbirlerini itti, elektriksel kuvvet etki ettirdi. Buradaki yüke etki edecek olan elektrik alan da dışarıya doğrudur. Artı eksi de birbirini çektiler elektriksel kuvvetimiz ama artı yükün bu noktada oluşturduğu elektrik alanda dış tarafa doğrudur. Evet, L noktasındaki yükün değeri artırılırsa bu noktadaki elektrik alanın elektriksel kuvvetin büyüklüğünü yük artışında nasıl etkilenme olur demiş. Bunda da arkadaşlar bir noktadaki elektrik alan büyüklüğü birim yüke etki edecek olan kuvvete eşit olduğundan o noktadaki yük artışından etkilenmeyecektir. Elektrik alanın büyüklüğü E eşittir F bölü Q olduğundan kuvvetin büyüklüğü F eşittir Q çarpı E ile bulunacaktır. Yani arkadaşlar yükün değerini artıracak olursak elektriksel alan değerimiz de kuvvet değerimiz de ne yapacaktır? Artış gösterecektir. İkinci soruya bakalım. Yalıtılmış düzlemdeki K ve L parçaları yükleri sırasıyla QK ve QL'dir. Yüklerin yakınına başka elektrik yükü bulunmamaktadır ve yüklere ait elektrik alan çizgileri şekilde verilmiştir. Buna göre QK bölü QL ne kadardır? Arkadaşlar yüklerin etrafındaki elektrik alan çizgileri bizim aslında yükün değer miktarını verecektir. Yani şuradaki çizgileri saymanız sizin yük miktarını bulmanıza yardımcı olacaktır. Mesela L'ye bakacak olursak 1, 2, 3, 4 tane yük çıkışı, elektrik alan çizgisi çıkışı olmuştur. K'ya giriş olanlara sayacak olursak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane bakın. Bir de yük işaretleri burada önemli. Bakın L'den dışarıya doğru çıkmıştır. K'dan içeriye doğru girmiştir. Nerede dışarıya doğru çıkıyordu? Artıdan dışarıya doğru çıkıp eksi yükten içeriye doğru gidiyordu. Bu durumda arkadaşlar K'da 12 çizgi, L'de de 4 çizgi olduğuna göre bir kere oranımız 3 çıkacaktır 12 bölü 4'ten. Fakat biri artı yük, diğeri eksi yük olduğu için sonucumuz eksi 3 kadar olur. Buna aman ha dikkat diyorum.
Bir diğer soru. K ve L noktalarındaki elektrik alan çizgileri verilmiştir. K ve L yüklerinin işaretini belirleyiniz ve K bölü L, QK bölü QL nedir demiş. Evet, neydi? Elektrik alan çizgileri artıdan dışarıya doğru çıkıyordu. Eksi yükten içeriye doğru giriyordu. Bakın burada K'dan içeriye doğru girmiştir. O zaman bu nedir? Bir eksi yüktür değil mi? Elektrik alanın büyüklüğünü de yük büyüklüğünü de buradaki çizgi sayılarını sayarak bulabiliyorduk. 1, 2, 3, 4, 5 tane K'ya. Diğerine bakacak olursak 3, 2 daha 5, 6, 7, 8, 9 tane de L'de vardır. Bu durumda oranımız ne çıkacaktır arkadaşlar? 5 bölü 9 kadar çıkar. Her ikisi de eksi yük olduğu için sonucumuz pozitif çıkar. Dördüncü soru. Noktasal artı Q yüklü parçacığın elektrik alan içindeki M ve N noktaları yükten sırasıyla D ve 2D uzaklıktadır. M ve N noktalarındaki elektrik alanın büyüklüğü EM ve EN olmaktadır. Buna göre EM bölü EN oranı kaçtır? M ve N noktalarındaki elektrik alan vektörlerini çiziniz demiş. Arkadaşlar artı 1 kulonluk yükün ya da artı Q yüklü bir cisim bir noktadaki elektrik alan çizgisi dışarıya doğru olacaktı. Bunu biliyoruz. O zaman M'den dışarıya doğru, N'den de dışarıya doğru olacak değil mi? Formül olarak da neydi? K çarpı Q bölü R kareydi. Ya da D kareydi. Evet, görüldüğü üzere. Gördünüz mü? Burada. Bu durumda M noktasındaki KQ bölü D kareyi verecektir. N noktasındaki de KQ bölü 2D uzaklığı olduğu için 2D'nin karesinden 4D kareyi verecektir. Bu durumda EM bölü EN oranımız kaç çıkar arkadaşlar? 4 kadar çıkar. Elektrik alan vektörlerini de hemen çizecek olursak bakın EM'nin daha büyük olduğunu vektörü daha uzun çizerek göstermişlerdir burada. Evet. Bir başka soru. Test kitaplarında ve diğer kitaplarda bol bol gördüğünüz soru tiplerinden birisidir arkadaşlar. Bunu elektriksel kuvvet sorularında da manyetik alan sorularında da karşılaşabilirsiniz bu tarz sorularla. Vektörleri iyi bilmeniz gerekiyor. Bunu özellikle söyleyelim. Eğer bu konuda eksiğiniz varsa mutlaka giderin arkadaşlar. Evet. Eşit büyüklükte karelere bölmelenmiş yalıtkan düzlem üzerindeki Q1 ve Q2 yüklü noktasal cisimler şekildeki gibi tutulmaktadır. Yüklü cisimlerin K noktasında oluşturduğu bileşke elektrik alan E'dir demiş. Buna göre Q1 bölü Q2 oranı nedir? Arkadaşlar bu tip sorularda ilk önce yapmanız gereken şey elektrik alanı gösterecek olan o bileşke elektrik alanı kendisine oluşturacak olan bileşenlerini ayırmaktır. Yani bileşenlerden kastımız Q1 yükünün ve Q2 yükünün oluşturmuş olduğu elektrik alanlara ayırmanızdır. Evet, bakacak olursak Q1 yükünün elektrik alanı arkadaşlar yatay düzlemde 4 birimlik vektördür, gördünüz mü? Q2 yükünün ise 2 birimlik vektördür. Görüldü mü? E bileşke elektrik alanı bileşenlerini ayırdım. Şimdi hemen formülümüze de bakacak olursak KQ bölü R kareydi değil mi formülümüz? R ya da D ile de gösterilebilir. Bunu vurgulayalım. Evet, E1 elektrik alanımız KQ1 bölü ne kadar uzaklığı vardır? Bakın şuradaki uzaklığı sayacaksınız. Gördünüz mü? 1, 2, 3, 4 birim kadar uzaklık vardır burada. Q1'in K noktasına olan uzaklığı 4'ün karesidir. Q2'nin K'ya olan uzaklığı da 2 birim karedir. Burada bir de yüklerin hani işaretleri de önemli. Bakın Q1 yükü elektrik alanı kendisine doğru çektiğine göre nedir bu arkadaşlar? Ne oluyordu? Eksi yük oluyordu değil mi? Q2 kendisinden dışarıya doğru verdiği için de artı yüktür. Bir kere sonucumuzun eksi çıkması gerekiyor. Evet, burada Q1 bölü 16, Q2 bölü 4. Evet, 4'ün 2'ye bölümü yine burada arkadaşlar sonucu herhalde ben yanlış yazmışım. Evet. Ha, pardon, özür dilerim. 16 4E'ye eşittir. Şuradaki büyüklük miktarını veriyor. Yine bu 4 kere 2 8. Oranımız buradan kaç çıkacaktır? 8 kadar çıkacaktır. Tabii eksi 8 çıkıyor. Bunu özellikle vurgulayayım. Bir diğer sorumuz. Yükleri Q1, Q2 olan iki cisim yalıtılmış yatay düzlemde konumları şekildeki gibidir. Q1 yükünün K noktasına uzaklığı D, Q2 yükünün de 2D kadardır. Buna göre KQ bölü D kare olduğuna göre formülümüz K noktasındaki bileşke elektrik alan kaç E'dir demiş bize. Yine bu tip sorularda da çok sorulur. Beşgenlisi de olabilir, üçgenlisi de olabilir arkadaşlar. Önemli olan mantıktır. Aynı mantıktan çözülecek bütün sorular. Ne yapıyorsunuz? O noktaya etki edecek olan yüklerin elektriksel alan bileşenlerini ya buluyorsunuz ya da ayırıyorsunuz. Ondan sonra bileşke elektrik alana geçiş yapıyorsunuz. Evet. E1 K noktasındaki elektrik alanımızdır. K 3Q bölü D kareden, bakın şuradan 3Q bölü D kareden 3E kadar verilmiş. İkincisinin ise bakın 16Q'nun 2D kadar uzaklığı vardır. Hemen 2D'nin karesini alacak olursak 16D kareden bunu da 4E cinsinden temsil ettik. Evet arkadaşlar, 3 artı 3 kulonluk yük elektrik alanı dışarıya doğru, yine artı 16 kulonluk yük de dışarıya doğru verecek. O zaman 3, 4 bunların bileşkesi, bileşke elektrik alan bize ne verir? Pisagor bağıntısına göre 5E'yi verir. Evet, 7. soruya geçelim.
Artı 90 kulomb ve artı 60 kulombluk kürecikler yalıtkan düzleme sabitlenmiş K noktasında birleştiren doğru parçası üzerinde konumu verilmiştir. K noktasındaki bileşke elektrik alan kaç Q bölü D karedir demiş bize. K noktasında birden fazla yükün etki ettirdiği elektrik alan ayrı ayrı onların değerlerini bulduktan sonra bileşke elektrik alanı bulacağız. Olayımız bu. Evet, önce artı 90 kulombluk yükü gösteriyorum. Bakın sarı okla gösterilmiş, gördünüz mü? Evet, geldi. Artı 60 kulombluk yükünde yeşil okla gösterdim. Şimdi bakıyorum birincisine 90 bölü 3D'nin karesinden arkadaşlar. Öbürü de 60 bölü 2D'nin karesinden gelecektir. Buna göre sonuçlarımızda E1'i arkadaşlar oran olarak 10, E2'yi de 60 bölü 4'ten 15 verecek olursak sonucumuz 2 bölü 3 K Q bölü D kare kadar çıkar. Yine bir diğer soru. Yükleri Q1, Q2 olan sabitlenmiş iki cisim yalıtılmış yatay düzlemde konumları şekildeki gibidir. Q1 yükünün K noktasında oluşturduğu elektrik alan E ise K noktasındaki bileşke elektrik alan kaç E'dir? Evet, önce Q1 yükünün elektrik alanında Q1 ve Q2 yüklerinin K noktasına olan uzaklıklarını D cinsinden temsil edelim arkadaşlar. Gördünüz mü? D cinsinden temsil ettim. Sonra bakıyorum. Q1 yükünün elektrik alanı bakın D kadar uzaklıkta dışarıya doğrudur. Gösterdik okla. Q2 yükünün ise kendisine içeriye doğrudur değil mi? O zaman K noktasında bakın vektörel bileşke E ve E verilir. Çünkü bu da hani KQ bölü D karedir. Evet, bu ikisinin bileşkesi kırmızı oktaki gibi E kök 3 olacaktır. Neden E kök 3 oluyor? Buraya vermeyi çizmeyi unutmuşum sanırım. Arkadaşlar 30, 30, 60 derece şurası 120 dereceyi verecektir bakın. Hemen onu yazalım. Evet. Bakın şurası kaçı veriyor bize? 120 dereceyi veriyor değil mi? 120'yi verirken şuradaki açımız bizim kaç dereceyi verir? 60 dereceyi verir. Biliyorsunuz ki vektörlerde eğer iki vektör arasındaki açı 60 derece, 90 derece, 120 derece gibi özel açılar varsa arkadaşlar kosinüs teoremine göre hemen bileşkesini bulabiliyorsunuz. 60 derece olunca da iki vektör birbirine eş ise bileşkesi onların kök 3 katı kadar olacaktır.
Evet, bir diğer soru. K ve L noktasal cisimlerinin yük miktarları 6 çarpı 10 üzeri eksi 9 kulomb ve 8 çarpı 10 üzeri eksi 9 kulomdur. K ve L cisimlerinin O noktasında oluşturduğu elektrik alanın büyüklüğü kaç Newton bölü kulomdur demiş bize. Evet, elektriksel sabitin değerini 9 çarpı 10 üzeri 9 şeklinde vermiş bakın. Önce O noktasındaki bileşke elektrik alanında ne yapacağız? Vektörlerini ayıracağız değil mi arkadaşlar? Yani daha doğrusu göstereceğiz. Her ikisi de artı yük ise bakın L'nin ve K'nın elektrik alan vektörlerini şekildeki gibi çizdim ben. Bir de bunların büyüklüklerini bulmaya kalkışacağız, bulacağız. Hemen bakıyorum. Yerine yerleştirecek olursak 9 çarpı 10 üzeri 9 çarpı 10 üzeri 9 çarpı 6 çarpı 10 üzeri eksi 9 bölü 3'ün karesinden neyi buldum arkadaşlar? Ben K'nınkini buldum. Şunlar birbirini götürecek olursa 10 üzeri eksi 9, 10 üzeri 9 da birbirini götürecek olursa buradan ne buluyoruz? K'nınkini 6 buluyoruz. Aynı şekilde L'ninkini de arkadaşlar kaç buluyoruz? 8 buluyoruz. Çünkü 9'lar birbirini ne yapıyor? Aşağıda 3'ün karesinden ötürü götürüyorlar. Yine eksi 9 artı 9 da birbirini götürdüğü takdirde burada K'yı 6, L'yi de 8 bulacak olursak kosinüs teoremine göre veya Pisagor bağıntısına göre arkadaşlar özür dilerim. Ne çıkacaktır? 10 kadar çıkacaktır. Evet. Devam edelim 10. soruyla. Yalıtkan bir iple K noktasına asılmış 4 çarpı 10 üzeri eksi 3 kulomluk noktasal cisim eksi yöndeki düzgün elektrik alan içerisinde düşey düzlemde dengededir. Noktasal cismin kütlesi 6 çarpı, hemen görüntünün arkasında kaldığı için 6 çarpı 10 üzeri eksi 4 kulomb kilogram olduğuna göre cisim içinde oluşan elektrik alanın büyüklüğü kaç Newton bölü kulomdur demiş bize. Arkadaşlar elektrik alanın yönü şekildeki gibi verilmiş bakın. Gördünüz mü? Elektrik alandan dolayı buna elektriksel kuvvet etki ediyor. Çünkü elektrik alan neydi? K, Q bölü R kareydi değil mi? Ben bunu elektriksel kuvvet cinsinden yazacak olursam F eşittir nedir? Q çarpı E'dir. Mouse'la yazması biraz zor oluyor tabii. Evet, Q çarpı E'dir. O zaman herhangi bir Q yüklü cisme etki edecek olan elektriksel kuvvet elektrik alanla yükün çarpımına eşit olacaktı. Evet, bu tarafa doğru o zaman aynı zamanda ne yapmış arkadaşlar? Elektriksel bir kuvvet etki etmiştir F kadar. Bu cismi aşağıya doğru da çeken ne vardır? Bir yer çekimi kuvveti, yani cismin ağırlık miktarı vardır. Buna göre ben hemen şu yazdıklarımı sileyim isterseniz. Bir önceki slayta geçeyim.
Şuradan silsek daha güzel olacak. Evet. Evet. F kuvveti ve G ağırlığını şekildeki gibi göstermiş arkadaşlar. Silgiden kaleme geçelim. Buradaki açı derecesi de F ve G'ye bağlı olarak ne yapacaktır? Etkilenecektir. Bunu söyleyelim. G ağırlığımız arttıkça açı bu tarafa doğru ne yapacaktır? Küçülecektir. Çünkü hangi kuvvet tarafına doğru gidiyorsa açı miktarı o tarafta daha küçük olur. Evet, buna göre hemen bakalım. Burada tanjant alfamız 4 bölü 3 kadar bulunuyor. Karşı kenarın komşu kenara bölümü. Bakın arkadaşlar şurada. Gördünüz mü? Şu kenarı 4, şu kenarı da 3 buluyoruz. Karşının komşuya bölümü. Bu da bize neyi veriyor? F bölü G oranını veriyor. Bu durumda F'i yerine yerleştirecek olursak Q çarpı E, G ağırlığı da MG'ye eşittir. Hemen değerlerini yerine yerleştirecek olursak Q yükümüz soruda verilmiş 4 çarpı 10 üzeri eksi 3. Elektrik alanı bilmiyoruz zaten. Ağırlığımız da hemen kütlemiz verilmiş 6 çarpı 10 üzeri eksi 4 yerine yerleştirildi. G yerçekimi ivmesidir. Onun da değeri hemen 10 Newton bölü kilogram. Onu da yerine yerleştirecek olursak elektrik alanının büyüklüğünü 20 Newton bölü kulomb değerinde buluyoruz. Evet. Bir diğer soru. Yükü 10 üzeri eksi 5 kulomb ve kütlesi 10 üzeri eksi 3 kilogram noktasal L cismi elektrik alanı içinde sabiti 10 üzeri eksi 1 Newton bölü, pardon, yay sabiti 10 üzeri eksi 1 Newton bölü metre olan iletken bir yaya bağlanmıştır. L cismi dengede ve yayın uzama miktarı 2 çarpı 10 üzeri eksi 1 metre olduğuna göre cismin bulunduğu elektrik alanın büyüklüğü kaç Newton bölü kulomdur demiş. Arkadaşlar bakın şekildeki gibi L cismi tutuluyor ve dış bir elektrik alan var. Bu dış elektrik alan içerisinde, evet, dış elektrik alan içerisinde yay elektriksel kuvvetimiz aşağıya doğru, yay da yukarıya doğru etki etmiş. MG ağırlığımız da G ağırlığımız aşağıya doğru etki ediyor. Bu durumda yayı verecek olan Hooke yasasına göre kuvvetimiz ne kadardır? K çarpı delta X formülüyle bulunuyor biliyorsunuz ki. 10 üzeri eksi 1, 2 çarpı 10 üzeri eksi 1'i çarptığımız takdirde değeri bu şekilde bulunmuş. Yay kuvvetimiz G ağırlığı ile F kuvvetinin toplamına eşittir. Elektriksel kuvvetimiz de Q çarpı E formülüyle bulunuyordu biliyorsunuz ki. Buradaki Q değeri soruda verilmiş. 10 üzeri eksi 5 şeklinde ama elektrik alanı bilmiyoruz. MG ağırlığımızda da kütle değerimiz verilmiş 10 üzeri eksi 3. Hemen yer çekimi ivmesi de yerine yerleştirilmiş. F yay kuvvetini de verecek olursak elektrik alan değerimiz 10 üzeri 3 Newton bölü Coulomb şeklinde bulunur.
12. soru. Kütlesi 1.6 kilogram olan yalıtkan bir ipe tavana bağlı yüklü cisim şekildeki 10 üzeri 6 Newton bölü kulomluk elektrik alan içindeyken 37 derecelik açıyla şekildeki dengeyi alıyor demiş. Buna göre cismin yükünün işareti ve büyüklüğü ne kadardır? Arkadaşlar dış bir elektrik alan şöyle çizecek olursam, evet, dış bir elektrik alana eğer artı yüklü bir cismi bırakacak olursanız artı yüklü bir cisim arkadaşlar burada elektrik alanla aynı yöne doğru kuvvet uygularken eksi yüklü cisimler elektrik alan ile ters yönde bir elektriksel kuvvete maruz kalır. Bu sebepten ötürü eğer bu tarafa doğru ip geçtiyse demek ki arkadaşlar elektrik alanla aynı yönlü olduğu için bu bir nedir? Artı yüklü bir cisimdir diyebiliriz. Bu birinci cevabımızdı. İkincisi, bu ipi şekildeki gibi çeken iki tane kuvvet vardır. Bir elektriksel kuvvetimizdir. Bir de mg yerçekimi kuvvetimizdir. Buradaki 37 derecelik açı da bu ikisinin bileşkesinden kaynaklanmaktadır. Yine T ip gerilimi de F ile G'nin vektörel toplamlarından bulunabilir. Buna göre tanjant 37 kuralını kullanacağız. Yine bir önceki soruda olduğu gibi ne yapacağız? Karşının komşu bölümü yani F bölü G oranını bulacağız. Hemen onları da gösterelim ama önce sayfayı bir çizelim, temizleyelim diye. Evet. Evet, şekildeki gibi görülüyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Elektriksel kuvvet ve G ağırlığımız 37 derece açıyla gösterilmiş. T ip gerilimi G ile F elektrikselin vektörel toplamına eşittir. Tanjant 37'miz de karşı kenarın komşu kenara bölümü F bölü G'den bulunur. O da 3 bölü 4'tür değeri. Soruda da verilmiş altında zaten. F'i biz Q çarpı E ile, şunları da çizelim, silelim arkadaşlar. Net görünsün. Evet, G'de MG'den buradan yerine yerleştirecek olursak bütün değerleri Q değerimiz 1.2 10 üzeri eksi 5 kulomb kadar çıkar. Siz de videoyu durdurarak kendiniz öncelikle bir çözün, çözmeye çalışın. Daha sonra cevabına bakın arkadaşlar. 13. sorumuz. Eşit bölmeli zemin üzerindeki Q1 ve Q2 yüklerinin A noktasında oluşturduğu bileşke elektrik alan şekildeki gibidir. Buna göre yüklerin Q1 bölü Q2 oranını bulunuz demiş. Ne yapacaktık yine? Sorularda eğer bir noktada birden fazla yükün oluşturmuş olduğu elektrik alan varsa bunların bileşkesi alınırken eğer bileşkesi veriliyorsa size bunları bileşenlerine ayıracaksınız. Yok bileşenler veriliyorsa bileşenlerden bileşke elektriksel alanı bulmanız gerekecekti. Biz bunun bileşenlerini ayırdık. Ne yaptık? Elektrik alanı şekildeki gibi Q2 yükünün ve Q1 yükünün oluşturmuş olduğu elektrik alan Bileşenlerini ayırmış olduk. Sonra değerine bulalım bakalım arkadaşlar. Değerine bakalım. E1'in elektrik alanının büyüklüğü. Burada E1'imiz 1 birimlik vektör. E2'miz de 2 birimlik vektöre sahip. E1'imiz K çarpı Q1 bölü, bakın şuradaki uzaklığımız ne kadardır? 2D kadardır. Gördünüz mü? Şurası, şurası 2D kadar uzaklığa sahiptir. E2 elektrik alana bakıyorum. Onun uzaklığı da ne kadar? D kadardır. Evet. Buradan K çarpı Q2 bölü D kareyi 2K Q1 bölü 4D kare eşitleyecek olursak Q1 bölü Q2 oranımız 2 kadar çıkar. 14. soru. Bu tip sorulardan da bol bol geliyor. Bunlara da dikkat edelim. Yükleri Q1 ve Q2 kütleleri de M1, M2 olan iki cisim yalıtkan iplerle tavana aynı noktadan bağlandıklarında teta açısı alfa açısına eşit büyük olacak şekilde dengede kalıyor. Buna göre hangileri kesinlikle doğrudur demiş bize. Arkadaşlar bir kere yalıtkan iple asılan bu yükler birbirlerini elektriksel itme kuvveti sonucunda itecekler ve şekildeki gibi dengeye geleceklerdir. Ve elektriksel itme kuvvetleri bir önceki konumuzda görmüştük videomuzda. K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü ne eşitti arkadaşlar? D kare eşitti değil mi? Evet, D kare eşitti. D dediğimiz buradaki iki yükün arasındaki mesafeyi göstermektedir. Burada bir kere F kuvvetleri kesinlikle birbirlerine eşit büyüklükte fakat yön olarak ters yönlüdür. Çünkü bunlar birbirlerini iten kuvvetler. Ya ikisi de artı yüklüdür ya da ikisi de eksi yüklüdür. Çünkü bunların aynı olması birbirini çekmesine sebep olur. Bunlar zıt olması çekmesine sebep olur. Bunlar kesinlikle aynı yük işaretine sahiptir. Evet, Q2 yüküne hemen bakalım. Q2 yüküne uygulanan elektriksel kuvvet daha büyük. Yanlıştır arkadaşlar. Neden? Elektriksel kuvvet de neydi? Bu iki yükün çarpımından eşit olduğu için birinin diğerinden büyük ya da küçük olması bu iki kuvvetin birbirinden farklı olması anlamına getirmez. Kuvvetler her ne olursa olsun birbirine eşit kuvvetlerdir ama yön olarak ters yönlüdür. Hani büyüklük olarak eşit, yön olarak ters yönlüdür. O nedenle birinci yargı yanlış. İki, cisimlerin yüklerinin işareti aynıdır. Evet, birbirlerini ittikleri için arkadaşlar kesinlikle aynıdır. M1 kütlesi M2 kütlesinden büyüktür. Bu da doğrudur arkadaşlar. Bu önemli soruda. Şimdi bunu şöyle düşünebilirsiniz. Hani iki tane küre var elimde. Ondan sonra ben bunları üfleyerek ittirmeye çalışıyorum. Hani böyle daha akılda kalıcı oluyor. Hani iki tane böyle ipe bağlanmış topu üflediğiniz takdirde hangisi daha fazla ileriye doğru gider? Hafif olan mı, ağır olan mı diye soracak olursa üflediğinizde hafif olan daha fazla ileriye doğru gidecektir, değil mi? Bunda da aynıdır arkadaşlar.
İkisine aynı kuvvet etki ediyor ama burada bir tanesi daha fazla bir açıyla saçılmış. Neden? Çünkü bunun ağırlığı biraz daha azdır. M2 kütlesinin ağırlığı çok daha küçüktür M1 kütlesine göre. M1 daha ağır olduğu için daha az saçılmıştır. Diğeri daha fazla saçılmıştır. Evet, açı dereceleri tamamen ağırlığından kaynaklanıyor. Evet, 15. soru ve son soru. Noktasal Q1, Q2, Q3 yükleri sırasıyla eksi 2Q, artı Q, artı 4Q değerlerine sahip olup şekildeki konumlarda sabitlenmiştir. Q1 yükünün K noktasını oluşturduğu elektrik alanının büyüklüğü E'dir. Buna göre 3 yükün K noktasını oluşturduğu bileşke elektrik alan kaç E'dir? Hemen bu konuyu anlatırken şurada vurgulamak istiyorum. Biraz ufak çıkmış ama umarım görüyorsunuzdur diye ümit ediyorum. Arkadaşlar vektörler konusunu bu konuları incelerken, işlerken mutlaka bilmeniz gerekiyor. O nedenle vektörleri çalışarak bu videoyu izleyin, konuları inceleyin. Onu tavsiye ediyorum. Eğer iki eş vektör birbirleriyle aynı yönde ve aralarındaki açı sıfır olacak şekilde tutuluyorsa arkadaşlar bileşke vektörümüz 2F'i verecektir. Aralarındaki açı 60 derece oluyorsa F kök 3'ü verecektir. 90 derece oluyorsa F kök 2, 120 derece oluyorsa kendisini verirken eğer 180 derece birbirlerine ters yönde oluyorsa bunların bileşkesi neyi verir bize? 0 verir. Bu önemli. Burada da aslında biz onu uygulayacağız. Bakalım bütün bu 3 tane yükün K noktasını oluşturduğu bileşke elektrik alanı bakacağım. Önce eksi 2Q yükünün elektrik alanı vektörünü gösterdim. Kırmızıyla kendisine doğru çekecektir. Artı Q kendisine itecektir. Artı 4Q yine kendisine itecektir. Bir de büyüklüklerine bakalım. Büyüklükleri nasıl buluyorduk? K çarpı Q bölü D kare formülüyle buluyorduk. Bakın 2Q'nun 2D'nin karesine bölümü, Q'nun D'nin karesine bölümü, 4Q'nun 2D'nin karesine bölümü arkadaşlar formülsel olarak yerine yerleştirilecek olursa burada hemen artı 4Q hani eksi 2Q'nun ki E bölü 2 kadar çıkarken bu E çıkar, öbürü de yine E kadar çıkacaktır. Yine iki tane E'nin bileşkesi arkadaşlar ne yapacaktır? Şu iki E'nin aralarındaki açı bakın şuradan 120 dereceyi verecektir. Bu iki tane E'nin bileşkesi sol tarafa doğru neyi verir bize? E'yi verir değil mi? Evet, bir de buradan E bölü 2 geldiğine göre toplamda bileşke elektrik alanımız ne kadar çıkacaktır? 3E bölü 2 kadar çıkacaktır.
Evet, 3E bölü 2 kadar çıkacaktır. Bir sorumuz daha var. Onu da bakalım hemen. Yatay zemin üzerinde dairesel şekil üzerindeki artı 2Q ve artı Q yüklerinin konumları şekilde verilmiştir. A noktasındaki artı Q artı 2Q yükü sabit tutulurken B noktasındaki artı Q yüklü cisim ok yönünde hareket ettirilerek C noktasına doğru götürülüyor. O noktasındaki bileşke elektrik alan için ne söylenebilir demiş bize. Arkadaşlar yine ne diyorduk? Artı Q yükünden dışarıya doğru bir elektrik alan çizgisi verilecekti. Her birinde R kadar uzaklık olduğuna göre burada E kadarlık bir elektrik alan varsa arkadaşlar artı 2Q'nun elektrik alanı ne kadar çıkacaktı? 2E kadar çıkar. Ve Pisagor bağıntısına göre bu ikisinin ne kadar çıkacaktır? Kök 5E kadar çıkacak. Evet. Kök 5E kadar başlangıçta elektrik alanımız var. Sonra artı Q eğer diğer tarafa doğru gelecek olursa hemen rengini değiştirerek farklı şekilde gösterelim. Mavi yapalım mesela. Artı Q yükümüz buraya geldi. Artı Q yükü buraya geldiği takdirde dışarıya doğru O noktasında bir E kadar elektrik alan, artı 2Q da sağ tarafa doğru 2E kadar bir elektrik alan. Bu ikisinin bileşkesi ne oldu? Sağ tarafa doğru E kadarlık çıktı. Şimdi başlangıçtaki elektrik alanımız bizim kök 5 E'ydi. Sonra nereye indi arkadaşlar? E'ye indi. Ne yaptı? Azaldı. Sonrasında ne olacak? C noktasına geldiğinde bu sefer bileşke elektrik alanın yönü arkadaşlar tekrardan çizmeyeyim. Bakın yukarıya doğru, kuzey batıya doğru olacaktır. Kuzey batıya doğru kök 5'e kadar çıkar. Bu durumda ne yaptı? Kök 5'ti. E'ye indi. Sonra tekrardan kök 5'e çıktı. Yani önce azalacaktır. Sonra da artacaktır. Bugünkü konumuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki derste yine görüşmek üzere diyorum. Evinizde kalın, sağlıkla kalın ve çalışmalarınıza devam edin. İyi günler diliyorum.